Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy bugün klasik seferi bitiriyoruz. Yani inşallah. İnşallah. En son okçular falan denemiştik. Tam hatırlamıyorum ne, ne, ne denemiz, denediğimizi. Ha hatırladım. Okçularla bunları daha gelmeden öldürmeye çalışmıştık. İşe yaramadı. Şimdi ara sıra bunlara bakacağız. Durumlarına göre ama birazcık madenci yapacağız. Bir altı madenci ile bir sürü altın kasıp bol bol bunlardan basacağız. Şu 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 anda ha bak bir tane bastığımdan yüz yirmi beşlikler. Onlardan bir sürü bir sürü basarsak bunların en nihayetinde içinden de geçeriz. Zaten bizimkilerin silahları da var. Sağlam metalden kılıç. Yani sağlam metal. Full metal kılıç. Sağlam. <laughs> Açıklayamıyorum işte. Sağ, güçlü bir kılıçları var. Kaskları var. Canları fazla. Bunlar tahtadan yapmışlar abi. Hiçbir şey yapamazlar ki bunlar zaten. Müzik de çok güzel ama. Dur ya. Müziği kapatacağım. Hah, böylesi daha iyi. Normalde, normalde olsa müziği büyük ihtimalle açardım, açmayacağım bu sefer. Canım öyle istedi. Böyle sıkıcı oldu, geri açacağım ya. Heh, böylesi daha iyi. Müzik de mükemmel baba. Aman geliyorlar ama. üç iki bir dal. Ben de, ben de bir tanesini seçeyim de. Daha güçlü olur. Ben çok vuruyorum. Bak onların hepsi on altı, dokuz falan vuruyor. Ben otuz iki vuruyorum. Oo. Aa, wow, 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 wow. Dur, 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 dur. Dur abi. Ben bunları kendime çekerim.
Hadi. Ben böyle bayağı kaçar. Abi gelme. Neyse. Ya hak. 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 Hak hak. Tamam. Dur hatta şöyle yapalım. Gelirken okçular birazcık indirsin onları. Birazcık. Alın abi. Hadi lan bir tanesi gitsin oğlum. Heh tamam. Dolun. Dolun. Heykeli yıkma, yıkmasınlar. Kazandık. Elleri kaldırın da kazandığımızı belli edelim. Ve seksen yedi. Evet, sponsorlarımızdan. Sponsor falan da yok. Pardon. Sadece sponsor yok dedim de varmış abi. Vallahi şu anda sağ sol reklama tıklamaya da korkuyorum abi. Video duracak diye. Hadi ya. Arkadaşlar siz bir dakika, bir iki dakika ileri alın ya. Ben böyle full bekleyeceğim. Ya canım sıkıldı ya. O zaman tam bitti desem bitmiyor abi. Bitmiyor da bitmiyor. Ne reklammış kardeşim ya. Sonunda mı? Bitti mi artık? Abi ama yeter. Bitti zaman bitti desem bitiyor. Ay bitmiyor. Ha bitti. Hadi. Çarpı çıksın artık ya. Dokunmayacağım abi ya. Sonra siteye atacağım. Heh. Bunu abi reklam için beş dakika bekleyen tek kişi oldum herhalde.
Ha, sonunda ya. Daha bir bölüm geçtik abi. Kayıt altı dakika. Neyse. Bunları bir güçlendirek. Bunu güçlendirecek. Tamam. Şimdi bunları yok edebiliriz. Bıdı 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 bıdı. Aman ya. Canım sıkıldı abi. O yüzden okudum. Ne alsam ya, o kadar elmasım var. seksen yedi yani. Çok bir şey de yok ya. Yüz elmastan sonrası güzel zaten. Hayır abi şunu da. Hiçbir şey yapamaz adam bana. Bunu tamamen abi olay okçu ya. En önemlisi okçu. Bak adam direkt. Hop. Bak bunları böyle oyalayabiliyorsun ya. Ben böyle kaçmaya başlayayım da. Bana bir şey yapamayın. Hop. Vuramıyor ki. Koşayım. Hadi be. Buradan ta ikiye kadar atsam tutar mı? Oo tuttu. Buna böyle atsam. Tuttu. Heh, şimdi bitirdim sizi. Ya hak. Evet az önce dost bir arkadaşı öldü. Ama onu hiç umursamıyor. Var ya bunlar ölmeyi umursamıyorlar. Para kazanak da gerisi önemli değil kafasındalar. Var ya bu taktik oldu artık. Adam tüm parasını madencilere yatırmaya yatırıyor. E ben de sürekli madencileri yok ediyorum. Gebertiyorum. Bu da, bu da bir şey yapamıyor tabi. Hop ay gidemedi. Ay değmedi ya. Hop. Bu da olmadı. Tamam. Ne bu güven kardeşim? beş on kere on tane insan öldürüyorsunuz var hala kazmaya devam, kazmaya devam ya. Neyse ben bunları salıyorum artık.
Bunlardan basalım birazcık da. Dur bir şey deneyeceğim. Ben gidene kadar bir şeyler basarlar zaten büyük ihtimalle. Büyücü basarlarsa onu da geberteceğim. Onu da yapmamışlar. Onu da mı? Ona da mı üşendiniz be? Ben full böyle beklerim bölüm boyu o zaman. Böyle full beklesem ne olacak lan? He doğru ya. Heykel de para veriyor. Heykelden gelen paralarla büyücü yapacak. Ve çıkacaklar. Şimdi bir anda heykel canlanıyormuş, üzerine bir büyü yapıp beni öldürüyormuş falan. Oy! Bir tanesini tutturdunuz lan sadece. Ha. Büyücü var. Büyücüler var. Mükemmel, mükemmel. Benim de mızrağım yok. Lan. Ee, kafa atsana la. Hayır. Dur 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 dur. Şimdi işte şimdi şimdi şimdi. Oh, ben buradayım kanki. Hayır. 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 Eyvah. Ne alın beyler? Neredesin? Ha, kaçtım tamam. Bak sadece ben varım. Bence yani hiç öyle uzaktan ok atmalık bir durumunuz yok. Vay be ulu büyücüler. Vay be. Dur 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 şaka şaka şaka. Hayır. Yanlış tarafa attım. Aptal gibi. Neyse dalın beyler siz. Ben de geliyorum. Hop. Ha. Şimdi ne yapacağım? Dönem kaçma dönemi oldu hemen değil mi? Yok. Atamadım lan. At. Ulan mızrak at. Tamam. Dur bir dakika, ben buraya mızrak atsam ne olur? on iki vuruyor. Ha. Vuruş bırakmamışlar adam. Dur dur dur. Geri kaçın. Geri kaçın. Bak bunda hala mızrak var. Hala bir şansımız var. Ya mızrağı atacaksın. Ya mızrağı atacaksın. Hop. Dibimdekine girdi ya. Okçular alın şunları. Bana bırakmayın Allah. Ben bir okçu basayım. Şuradan al bunu abi. Aralarından geç. Abi. Beyler dalın.
E, dalın bir zahmet ama. Oğlum bak büyücülere vuracağınız. Siz gidin. Abicim dur. Dur. Dur tamam dur. Ne var? Abi hiçbir şey yok ki ya. Kostümüm var mıymış? Var. Az da değil aslında. Kullansam mı kostümleri? Yok yok. Beyler mecbur dalacağız. Yani başka mümkünatımız yok. Al işte. Dur abi. Başka bir taktik izleyeceğim. Bu bölüm geçilecek abi. Bu bölüm geçilecek. Bu bölümden sonra zaten çocuk oyuncağı. Yani çöl ve şu çölden önceki buz yeri hariç. Çocuk oyuncağı. Götürün paracıkları. Paracık da paracık. Full okçu basacağım abi. Öyle bir tane birim basmayacağım. Ne olacak bakalım. Yine olmazsa artık az önceki taktikten ilerleyeceğiz. Ne kadar hiçbir şey basamadı. Ben hemen iki tane okçu, beş madenci yaptım. Gerçi o da beş madenci. Bak üç okçu. sıfır. Basit bir saldırı düzenleyelim abi şunlara. Basamasınlar. Madencileri alırsınız değil mi? Ha, kaçın artık. Hadi bir tanesi gitti tam. Güzel. Hadi onları alacağız. Saldırın. Geri kaçın lan. Oğlum adam birbirinize girdi hala. Bak. Böyle ya. Ha bu işte. Gel dalın. Kaçma, seni yok edeceğim sadece. Oğlum kaçma, sadece seni yok edecektim. Tamam kaçın. Hiç kaçın.
Tamam bırak yeter. Daha sıkmıyorlar. Tamam abi. İlk savaşı biz kazandık. Belliydi zaten. Ben olmasam ama kesin bunlar kaybederdi. Full minyonlara sıkıyorlar abi. Büyücü de arkada sadece minyon basıyor. Öyle ben de kazanırım abicim. Dur dur dal dal bir daha. Bence benden ben. Arkadan siz. Bak kaçtılar. Böyle kaçarsanız işte. Tamam kaçın lan bir de kaçar. Tamam abi. Blokçu taktiği işe yarıyor galiba. Çünkü onlar hani vurdun vurdun adamın içinden geçeceğiz. Bir de odayı galiba iyi kısmetler dedi. Ben hala onu düşünüyorum ya ilk bölümdeki. Neyse ya önceki videodan bakarım. Hadi bakalım saldıralım. Şunları bir tur daha bir göz daha verelim. Dalın beyler, boş verin boş verin gözdağı mözdağı ya. Dalın gitsin. Bana da sıkın lan. Bana sıkın bana bana. Bak bak. He, ve büyücü, e, iki büyücü bizi mi dolduracağız? Evet onlara değil. Sıkın büyücülere. Sıkın büyücülere. Aldım. Tamam bundan sonrası bebek oyuncağı. Çocuk bile diyorum. Beyler bakın. Ama azıcık da yani. Ay kaç. Ben bunları tek başıma alırım. O zaman siz hepiniz Eşref Tek Kara Gece. Ne oldu, gelemiyorsunuz mu? Yemedi mi? İşte okçular bu konuda işe yarar. Adamlar yaklaşmaya başladı. Yaklaşıyorlar. Hayali sınırımızı geçiyorlar. Ölümüne. Aldık tamam saldırın. Bak bak adamlar o kadar çaresiz ki artık. Bırakın öldürün bizi diyorlar abi bildiğin. Oo. Şansınız olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ben valla salıyorum bundan sonra bunu ya. Bir şey olmazlar zaten. He buradan sonra takviye gelse bile alamazlar ki, takviye zaten daha gelmiyor. Çünkü aa. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın.